Oyun Crush takipçileri, ben Selim.
Ben de Furkan.
Outlast'in ikinci bölümüne karşınızdayız arkadaşlar. Ee, ikinci bölüm biliyorum ki e, çok gecikti.
Evet. Evet.
Bununla, e, bu e, sizin sizden özür diliyorum bunun için. Şimdi e, biz e, elektrik kesilmişti birinci bölümde hatırlıyorsanız.
Evet.
Dolaba girmiştik, bir Chris Walker gelmişti.
Evet. Evet.
Not da almış hatta bizim adam, onu okumamıştım ama. Ha, almamış.
Hmm.
Dokümanlara bakalım mı? İki tane doküman var.
İşimize yarıyorsa.
Evet, tamam ha, bu giriş abi. Bu giriştir ya. Heh, şuradan daha demin aldığımız. Tamamdır. Bu arada direkt bu şeyi açmayı da öğrendim abi.
Hı.
Öyle oluyormuş.
Hı hı.
Şimdi gidiyoruz. Kamerayı fazla kullanmayacağım diyeceğim de karanlığa giriyoruz.
Daha dört pilimiz var. Çok iyi.
dört pil iyi. Yok, beş pil var. Beşinciyi kullanıyoruz şu an.
Hı hı.
Bu nedir ya?
Gute.
Good sen diyor adam bize. Onu anlamadım hala.
Ben de anlamadım.
Şimdi şuraya için kanka bu arada biz e, çekim denemelerinde arkadaşlar iki şalter diyorduk ya.
Hı hı.
E, iki ana pompa, pardon, e, iki pompa bir de ana şalter lazımmış bize.
İki şart. Burada şalter.
Bunlar pompa, şalter değilmiş yani.
Bunlar ha, özür dilerim, pardon.
Hazır mısın?
Vur hemen dolabın içine saklan. Pili al.
Ya. Altı pil.
Ve altı pil. Kaçıncıya saklandın?
Sonuncu
İnşallah bizi açmaz.
dolapları açıyor arkadaşlar böyle. Ama bu akıllı deli.
Hı hı.
<laughs> Gelsin de. Keşke birinciye saklansaydık. Orada daha net görürdük.
Hı hı. Geldi mi?
Ha, geldi.
Geldi.
Geçen çok alakasız ama artık rüyalar
Hop üstümüze geliyor.
yan dolaba açacaksın bak.
Açtı.
Yan dolaba açtı.
Yani.
Gelme buraya.
Oo.
Önümüzden geçti.
Önümüzden geçti.
Arkadaşlar ben şöyle anlatacağım. Ha. Geçenlerde çok alakasız ama oyunu atıp oynuyor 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 oynuyor.
Hı hı.
Ne oldu? Bilmiyorum ama e, rüyama girdi, bir tane paylon çıktı böyle karşıma.
Hmm.
Şak diye bıçağı çekti.
Sana.
Aynen. Gece nasıl o uykumda uyandım var ya.
Ben bu gece ne gördüm hiç hatırlamıyorum. Geri mi gelecekti?
Ha.
Chris Walker değil değil mi? Gene aynı deli, akıllı deli.
Çıksak mı ya?
Gelmez inşallah. Geldi buradan buradan.
Elini gördük.
Ciddi misin abi? Bir dakika. Niye buraya girirdi?
Burada.
Burada bence bir kod deneme hatası olmuş ya burada bence. Geçen bu arada çekim denememizde... Ama ne oldu? Bu arada geçen, e, geçen de çekim denememizde e, ne olduysa elektrikleri yine kesen adam açtı. <laughs> Peter Martin değil, Peder Martin.
Peter Mardin. Hı, özür dilerim. Martin Mardin. Mardin diyor bana ya. Ona. Pilimiz bitiyor.
altı pil var ya tamam. Yani beş pilimiz var da bu altıncıyı kullanıyoruz şu an.
Beş pilimiz var. Topladık da topladık pilleri.
Ee, yerlerini öğrendik. Bu e, <laughs> şey yanlış olursa inşallah olmaz da.
Hı hı.
E, olursa oradan toplarız yine.
Keşke pil de şöyle bir beş dakika falan gitse.
Yok abi, normalde gidiyor. Ama biz gece görüşünü açıyoruz. Yorumlarda yazmışlar, teşekkür ederim. Gece görüşünü çok gidiyormuş bak şu an.
Hı.
Zaten hikayeyi biliyorsunuz ya, anlatmam gerek yok da. Adam nerede?
Adam gitti herhalde.
Gelecek abi o, buraya gelmedi olmaz. Kapı kırıyor.
Bunların deli işte abi. Kapıyı açma şeyleri yok, kırıyorlar.
Çıksam mı?
Çık.
Yok, aa, yok yok. Şimdi abi o buraya gelecek. Ee, biz gideceğiz oraya.
Hı hı.
Kırdığı yere. Ee, oradan açacağız pompayı. Saklanacağız yatağın altına. Adam inşallah gelmez.
Göremeyecek bizi. İnşallah.
Adam kapıyı kırarak girecek ya da kapıyı kapatır mıyız?
Hı hı.
Kapıyı kapatsak mı? Kapıyı kapatalım, adam kırarak gelir, o sırada da olur.
Hı hı.
Ondan sonra şey, üçüncünün yerini de biliyorum.
Hı hı.
Şeyin, ana şalter.
Bir öğrendin mi?
Ana şalterin yerini de biliyorum. Geçen bölümde açmıştım.
Hı.
Hadi be.
Gelmedi ya. Çıksak mı?
Gelecek abi çünkü e,
Bari kapat, pil bitmesin yani.
görmüyoruz ki o zaman da. Biz bunu oynuyoruz da şimdi adam görmüyor ama görmüyor zaten. Geçen de aynı şekilde e, geçen de aynı şekilde ben dolaptan çıktım.
Kör onlar abi zaten.
Yine elimde kamera var.
Hı hı.
E, flash açık. E, adam görmüyor beni. Aha, aha.
Geldi geldi.
Lan!
Kaç kaç abi.
Buraya giriyoruz. Yak şunu.
Gir yatağın altına.
Kırmış zaten burayı. Aa, geldi.
Kapatmıyor değil mi?
Kapatmayı bilmiyor abi ya. Bakma lan buraya.
Çıplak bunlar abi.
Orada bir kişi haplan dedi, oraya gitti.
Hmm.
Şimdi nasıl oluyordu? Sağa gideceğiz abi.
Hmm.
Adam da orada ama.
Ana şalteri mi kapatıyorduk? Açıyorduk.
Açacağız.
Ana şalter değil mi?
Ha.
Pompa.
Pompaları açtık işte iki tanesini.
İkisini açtık. Bir de ana şalter kaldı. Onun yerini biliyorsun.
Biliyorum.
Biliyoruz yani.
Ha çıkıyor.
Gitti bence o ya.
Gitti gitti. Böyle fazla durmuyor abi. Tur atıyor bunlar. Abi şimdi iki tarafına gelme şeyi var ya bunun. Benim bildiğim o buraya gitti.
Kurtulamayız o ondan. Videodan önce seninle oynamıştık. Kurtulamamıştık adamdan. Kene gibi yapıştı.
Vallahi kalktırdım.
Hii.
Dur abi dur. Hareketsiz durunca görmüyor bunlar.
Kaptırdın.
Kalktırdım da pil için kalktırdım ya.
Oh.
Girek şurayı biraz nefes al. Kayıtta bile kalmayı istemiyorum şu an.
Buraya gelmeyecek değil mi?
Ha?
Gelecek mi buraya?
Bilmiyorum. Buraya gelmedim daha önce. Şansa girdik buraya. Görmedim. Bir bakayım dedim o tarafa. Oradan saklanırım. O
Orada iyi ki de hareket etmedik. Etseydik.
Şimdi adam oradaydı ya abi. Oraya gitti. Ben burayı bilmiyordum normalde de. Sağa döneyim bakayım dedim. Adam böyle giderse e, orada hareketsiz dururuz, pusarız.
Hı.
Ondan sonra ilerleyelim de kapı gördüm orada. Kapıya girdim ben.
Bizi eşya zanneder ya.
Ha?
Kapı mapı zanneder.
Yok ya, o görmüyor diyorum ya abi.
Kör.
Şimdi bunlar bir tek gözü çalışıyor herhalde. Yorumlarda bir şey okumuştum ya. Tek sağ gözleri ne çalışıyormuş?
Lan.
Tek sağ gözü çalışıyor.
Hı. Sağ böyleymiş.
Ha. Dur bakayım bir dakika, bir sesler geliyor abi.
Abi bu şarkılardan korkuyorum ben ya. Sen?
Ya zaten burası yeter de ben şeyde bitireceğim az sonra. F P S'imiz otuz mu? Yok, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi sekiz sabit abi.
yirmi sekiz yirmi dokuz. İyi mi?
Çıkıyorum ben.
Çık.
Şimdi bu gelecek abi. Ben biliyorum.
Bizi mi arıyor?
Ha.
Buraya hiç girmediyse geliyor.
Gelecek gelecek.
Ana şalter
Ana şalter arka tarafta kaldı.
bu odada ama.
Ana şalter mi?
Hı hı.
Aa.
Öbür odalarda.
Buradan gideceğiz şöyle. Karşıya gideceğiz de.
Ha, ben dönmez. Bize gelir. Birini değiştir abi.
Aynen. Şimdi pil çıkarttığımda bir geliyormuş böyle ne pısarım.
Aa,
Gelmedi değil mi?
yok yok.
Yatağın altına bu bakıyor ara sıra ya.
Çıksam mı?
Çıkacağım zaten. Verdi müzik verdi.
Orada ya. Tabii ki sol taraf buraya gitmediyse o önümüzdeki taraftadır. Değil mi?
Vallahi ben gidiyorum.
Ana şalter o odada değil değil mi?
Bu tarafta. Odada aynı oda. Daha deminki şu oda var ya.
Hı.
Saklandığımız yer orası.
Hı. Niye açılamıyor?
Ne?
Yok bir şey olmuyor.
Tabii George oralara gelmiyorsa. Rahatsız yani.
Burada değilse rahat yani. Bu odada. Burada değil.
Burada değil değil. Kapıyı kapatıp açamıyor bak şu.
Oh. Buraya gelecek değil mi?
Gelecek. Gelmez olmaz. Şimdi ortaya gidip onu açacağız. Ondan sonra elektrik gelecek. Ama ben faturayı yeni ödedim ben. Niye kesiyorlar?
Kaçak mı var acaba?
<laughs> Kaçak.
Hmm.
E- Aa aslında evet. Bilseydik kaçak elektrik kullanırdık.
Hmm. Hiç kapanmazdı.
O ortaya giderdik. Arka kapı açardık.
Aslında ne yapacaktım biliyor musun? Bu ana şalteri şey yapacaktın. Zincirle bağlayacaktın oraya.
Ana şalter aynen ha.
Kilidi takacaktın oraya. Gel.
Aha geldi geldi.
Sessiz olalım.
Ne?
Sabit dokuz bir var herhalde.
İşte.
otuz sabit. otuz bir pardon. Cenabet bak. <laughs>
Gitti mi?
Gitti abi, bu böyle tur atıyor buralarda da.
Hep de elinde bir sopa gezdirir bu manyak.
O diğerlerinde de var da.
Şarkıyı verdi abi bu arada.
Müzik. Abi ben hala o şeydeyim ama var ya.
Biz bir şey daha mı açacaktık?
Ne?
Sezin ya biraz önce sen ya.
Yok he, ortaya gidip o şeyi açacağız.
Hmm. Ha, onu.
Evet. İçeri girse
Görmez.
şurada ama görebilir abi burada.
Bana kapıyı kapatarak. Burada mı?
Ha.
Ne?
Kapının arkasında değiliz ya.
Nereden biliyor?
Belki görebilir diyorum yani.
Işığı görüyor mu görmez. Bizim işimizi.
Bilmiyorum abi, dur.
Kutsen gitmiş.
Aha.
Öyle dur. Hareket etme abi.
Haydi adam buradan geçecek ya. Oo güzel koklamışlar bunu. Gelir mi dersin buraya?
Bilmem.
Arkadaşlar e, ikinci bölümü gecikti. Onun için yine özür dileriz.
Ben de. Özür
Arkadaşım gelemedi daha doğrusu da. Oh.
Bayramda çekecektik.
Aynen. Bu arada elim avcum kaşınıyor ya. Adam bize para mı getiriyor? <laughs>
Belki kendisi gelecek.
Para mıdır o? Buna söz hakkı verdim.
Bunu buna.
Çıkıyorum ben.
Çık. Pilini değiştir. Bir pilimiz kaldı. Dört pilde.
İki pil var.
Bununla birlikte. Gittik.
Ben pil yerini biliyorum. Bir tane daha, iki tane daha var pil yeri.
Yakın mı?
Aynı yerde evet. Sol taraftan.
Gidebilecek misin?
Gideriz.
Gittik. Gitti oradan gel. Eğilerek gidelim bizi görmez. Gördüğün anda dur onu.
Gördü. Pil alamayacağım abi.
Nasıl gördü ama hareket etmedi.
Lan! Nereye girdim? Çık lan çık!
Sopasını gömüyor adam.
Güzel, artık elektrik var da. Şuradan bir kaçabilsek. Çok gerildim ben ya.
Ya hadi.
Burayı da geçen bölümde şansa buldum. Giremiyorum buraya.
Buralarda adam yoktu herhalde.
Bak abi dur, nerede o? Ha, şu yolun delisi. Ha. Uzun uzun koridorlar. Kendimi P T'de hissediyorum. Ha, mavi ekran mı? Hemen hallediyorum.